Oyuncakçı, oyuncakçı, arabacı, arabacı, gidiyor arabalarım var.
Alptuğ, arabacı mı oldun?
Evet.
Aa, ne kadar güzel arabaların var, ne kadar da çokmuş. Müşterin var mı peki?
Evet.
Bakalım müşterilerin kimmiş? Barbie'ler. Merhaba Barbie'ler.
Ne istersiniz? Burada robot var. Burada da arabalar var. Tamam.
Hemen Barbie arabasına mı gittiniz? <laughs>
Çocuğunuz için bunu da alabilirsiniz Chelsea için.
Biz bunları hepimiz biliriz.
Tamam.
Chelsea de mi sığar ona?
Evet.
Yeni araba istemiyor o zaman.
Chelsea de annesinin kucağına biner.
Annesi bu.
Babası? Babası. Babası bu. Babası.
Ken. Belki Ken de araba almak ister. Bu Batman robotunu çok beğendim ama Ken bunu süremez galiba, değil mi?
Evet, içine sığmaz.
Evet, bence onu sürmek için özel yeteneklerin olması gerekiyor Batman gibi.
Ya da öbür kahramanlar gibi.
Evet, hangisi sürebilir mesela Batman robotunu?
İşte küçük kahramanlar sürebiliyor.
Peki Ken merhaba. Sen nasıl bir araba istiyorsun?
Motosiklet mi?
Aa, olabilir. Çok şık. Arkadaşlar bakın, uzay araçları bile satıyor.
Ben bunu istiyorum.
Alptuğ çok geliştirmiş dükkanını, gördünüz mü? Bakalım başka ne arabalar var? Pembe küçük araba, helikopter, uzay mekiği, uzay aracı. Bakın uzay aracı, gördünüz mü? Hatta böyle küçük arabalar bile var. Bakabilir miyiz? İklim birazcık çekilir misin? Bu tarafa da görelim. <laughs> Ken. Ken kendine araba seçtin mi?
Onu seçti.
Hangisini seçti? Oo, kırmızı araba çok güzel.
Şimşek mi?
Yarış arabası. Şimşek mi?
Hadi bakalım git. Gidiyor.
Halıda gitme.
Halıda gitmez. Aa, pili çıktı. Hadi Ken binsin bakalım.
Kendisine.
Ters koydun anneciğim, çalışmaz.
Bunun kanadı da var. Arkadaşlar. Astronot burada buraya geliyor. Uzaylılar var mı diye bakıyor. Burada delik var.
Ama buna sığmaz.
Sonra ama sonra buraya gelince buraya da başka astronot geliyor bakıyor.
Ken Barbie arabası mı? Ken Barbie arabası mı?
Bunlar da kanat.
Ken.
Evet, işte Ken'in seçtiği araba. O araba, bu araba.
Anne Ken Barbie arabası olmuş.
Barbie arabası mı alsın? Barbie'nin arabasına binebilir arkaya Ken.
Bu yavaş yavaş gidiyor.
Bir sürü araba var.
Çok şık bir arabaymış ama. Hem de kırmızı. Ken kırmızı mı seviyor?
Evet ama bunu almayacak. Bunun özellikleri var.
Hangi arabayı alacak peki?
Barbie arabası.
Alsın bakalım. Barbie arabasına binecekler o zaman üçü. Barbie'ler ve Ken. Barbie arabasına mı binecek?
Ortaya mı? Ortaya mı?
Ortaya binemez. Arkaya binsin hani.
Üçü düğüne gidiyorlar.
Düğüne mi gidiyorlar? Aa, ne güzel.
Bu da hala gidiyor.
Tamam.
Ama biliyorsunuz burada kaç daha arabamız yok.
Bir sürü araba var. Evet, değil mi?
Sayayım bakın.
Bakın burada Barbie arabası.
Bakın bu Barbie uçağı, bu motor, bu uçak, bu akülü araba, bu da hafif, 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 hafif. Sonra da tank. Ama
Tank bile satıyor Alptuğ.
araba yani Chelsea arabası, bir de Spiderman araba.
Nerede lan?
Bu. Spiderman araba, bir de Barbie arabası, Batman motoru. Bir de ambulans. Timsah bakmayın. O robotu beklemem.
Anne sen ise
Robot. Ambulans yok. Robot. Bir tane daha Chelsea arabası. Batman arabası.
kendi
Uzay Miki, uzay Miki, uzay Miki. Bir de yani uzay aracı. Yani uzay Miki, uzay Miki, uzay aracı. Timsah bakmayın. Bir de bir tane daha Chelsea araba. Batman arabası. Batman helikopteri. Batman robotu bu.
Ne kadar çok arabası var. Hepsini tanıttı. Bak, uçağı aldı Ken. Seçti. Çok güzelmiş uçağın Ken. Bununla beraber bir tane kafe oluşturabilirsin bence. Kafene de herkes gelir. Değil mi İklim?
Uçak kafe.
Evet, uçak kafe.
bununla ayakkabı satacağım.
Ayakkabı mı satıyor? Aa, çok güzel. Çok güzel fikir. Ayakkabı mağazası mı yapacaksın onu? Harika bir fikir Ken.
Ya da alak.
Tam bir girişimci.
Ya da alaç mağazası.
Evet, araç mağazası senin var. Ken sana rakip olmasın. Senin satışlarını engellemesin oğlum.
Düt düt.
Gitti yoldan
Düt düt, Barbie'ler yardım edin. Ken bir mağaza açacak ve bu araba mağazası olacak.
Burada
Yanlış söyledim değil mi? Ayakkabı mağazası açacakmış Ken. Ken, işlerin inşallah çok iyi gider.
Burada yemek satılıyor.
Evet, orada da kafe var. Satışını yaptın değil mi Alptuğ?
Evet.
Peki, o zaman hoşça kal Alptuğ. Seninle görüşürüz sonra.
Hoşçakalın. Ama çocuklar ama buraya başka bir yere de gidebiliriz.
Evet. Bay bay, hayırlı işler.
Bay bay.